Başlıyorum.
Tamam abi. Ben şu gözlüğü çıkarayım da.
Gözlüğümüzü çıkaralım. İzin verirseniz ceketimi. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Ee, yeni bir Tekamül videosuna daha hoş geldiniz. Benim adım Burak. Arkadaşım.
Ben Hamza.
Zaten tanıyorsunuz. <laughs> Bugün ne konuşacağız? Bugün e, spor hakkında konuşacağız. E, videomuzun adından da anlaşıldığı gibi zaten sporda istikrar nasıl sağlanır? Bundan bahsedeceğiz. Aslında buradaki ana mevzumuz da şu. Bir herhangi bir iyi alışkanlıkta, spor gibi bir alışkanlıkta istikrar nasıl sağlanır? E, bunu spor üzerinden sizlere aktarmaya çalışacağız. E, önce sana bir soru sormak istiyorum kanka. Spor yapıyor musun?
Genel olarak yapıyorum kanka. Genel genel olarak hayatımda spor var.
Evet, ben de. Aynen. Ben de seni harbiden tanıdığımdan beri hep bir spor gündeminde oluyor.
Öyle bir cevap.
Peki bir spor alışkanlığım var diyebilirim ben. En azından bunu programına kattığında, ya ben artık spor yapacağım dediğinde programlı bir şekilde yapabiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Bu alışkanlığı nasıl edindin?
Hı hı.
Ve başarısız oldun mu?
Eyvallah. Ya sanırım gördüğüm kadarıyla alışkanlıklar kazanmada en önemli faktör başarısız olmak.
Hı hı. Evet.
Bunu şöyle açabilirim. Başarısız olmaya hazırlıklı ve alışkın olmak.
Hı hı. Hmm.
Bir alışkanlıkta başarısız olmaya hazırlıklı ve alışkın olduğunda aslında o alışkanlığın sürdürülebilir olmasına dair en önemli adımı atmış olabiliyorsun bence.
Anladım, anladım. Yani başarısız oldukça bir şeyler hem kendi hani ben bu alanda başarısız oldum deyip farklı yollar keşfedebiliyorsun. Hem de başarısız olmaya alıştığında zaten e, birincisi başarılı olmanın değerini anlıyorsun. İkincisi başarısız olmanın da değerini anlıyorsun.
Evet, evet. Ve şöyle bir önemli noktası var. YouTube'da falan videolarına denk gelmişsindir. Ben şeyi çok abi, gördükçe izliyorum ve şöyle bir e, algım var.
Hı.
Y K S denemelerinde çok iyi sıralama yapmış öğrencilere şey soruluyor. Nasıl çalıştın veya nelere dikkat ettin soruluyor.
Evet.
Hepsinin cevabı, ortak noktası şuydu. Denemelerdeki yanlışların üzerinde durmak. Bu ne demek aslında?
Evet, aynen.
Başarısızlığın üzerinde dikkatli olup onu başarıya çevirebilmek.
Evet. Kesinlikle. Aynen öyle.
Aslında bundaki birinci etken de aslında süresine baktığımızda, akışına baktığımızda başarısız <laughs> olabilmek oluyor yani.
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Bu yüzden ben bunu değerli buluyorum.
Hı hı.
Başarısız oldukça bir şeyin üzerine gittikçe aslında şey oluyor. Hani o o e, sürdürülebilir sürdürülebilire dönüyor.
Evet. Hı. Evet. Anladım seni. Hep derlerdi yanlışlarını odaklan, yanlışlar. Doğrulara odaklanmamak lazım zaten. Çünkü doğru zaten doğru.
Aynen. Zaten yapıyorsun. Zaten yapıyorsun.
Evet evet aynen öyle. Aynen öyle. Ben de o zaman çok kısa başarısız, ben de çok başarısız oldum bu arada. Şu anda aktif olarak spor yapıyorum. Ee, yani spor dediğimde öyle çıkıp fitness'a gidip iki saat antrenman yapıyorum falan gibi yoğunluklu bir şey değil. Ee, ama aktif olarak istikrarlı bir şekilde e, orta düzeyde bir spor e, günlük yapıyorum.
Ya Ee, ben de burada şunu eklemek istiyorum. Ya şu an mesela spor dendiğinde ilk aklımıza gelen şey fitness.
Evet.
Ve bakıldığında da sanırım şu an on dörtten itibaren başlıyor yaş grubu için söylüyorum.
Aynen. Bayağı sosyal medyanın etkisiyle.
on üç on dört, on üç on dört yaşından otuz otuz beş yaşına kadar sporun karşılığı aslında fitness oldu şu an günümüzde.
Hı hı. Aynen.
Ee, ben buna şu açıdan çok sıcak yaklaşamıyorum. Ee, mesela örnek veriyorum, çok fazla çevremde kuzenlerim olsun, arkadaşlarım olsun spora başlayan insanlar var. Ben de dahil buna.
Hı hı. Evet.
Fitness'a başlıyorum. Çok güzel gidiyor. üç ay, beş ay gidiyor. Ama hiçbir zaman ben şey hissetmedim ve hissetmiyorum da. Ee, abi fitness hayatımda sürdürülebilir bir şekilde devam edecek spor alışkanlığını bana vermiyor. Ben fitness kırk yaşında yapmayacağım yani abi. Bunu biliyorum.
Şey demiyorsun yani. Ben fitness sporcusuyum.
Demiyorum.
Aynen.
Ve şeyi de düşünmüyorum. Ya tabii bu çok subjektif bir şey yani kişiden kişiye değişir. Bence fitness hayatına entegre edip hayatında sürdürülebilir olabilecek bir spor alanı da dalı da değil.
Hmm. Hmm. Anladım. Anladım.
Mesela yüzmeye gidiyordum yine işte uzun süre yaptığım sporlardan biri de yüzmeydi.
Yok. Evet.
Hala da yapıyorum yani.
Hı hı.
Yüzme salonlarına bakıyorum. Havuzlarda yetmiş yetmiş beş yaşındaki insanlar var ve bu işi yirmi yaşından beri yapıyorlar.
Evet, aynen öyle.
Bunu gördüğümde çok değerli bir şey olduğunu fark ediyorum.
Hı hı.
Fitness salonuna gidiyorum, otuz yaşından yüksek bir kimse yok.
Hı hı.
Hayatında aslında çok da fazla şey olmuyor mesela. Fitness yapan bir insan hani hayatında çok fazla aslında sporun sağladığı avantajları da yakalamıyor.
Hı.
Çünkü niye abi?
Hı.
Beslenmesi çok ağır işte. Ona göre tekrardan her şeyini düzenlemek zorundasın falan filan.
Evet. Evet.
Ama örnek çok basit bir şey söylüyorum. Onu örnek veriyorum. Onun yerine kürek sporu yapmaya karar verdim. Haftada üç gün küreğe gidiyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Muazzam bir şey.
Evet.
Çok iyi enerjini atıyorsun. Çok iyi bir sana e, pozitif enerji veriyor.
Hı hı. Evet.
Hayatında çok güzel bir düzen yakalıyorsun.
Hı hı.
Ve eksi yönleri çok daha az.
Hı.
Fitness'a göre anlatabiliyor muyum bilmiyorum.
Evet, anladım.
E, bence o yüzden birazcık da e, benim burada vurgulamak istediğim şeylerden biri. Abi fitness, yani spor fitness değil.
Hı hı.
Fitness bir spor olabilir.
Evet.
Ama fitness'a göre çok daha insana, hayatına güzel şeyler katabilecek, güzel bir düzen oturtabilecek, e, şeyler verebilecek çok daha iyi sporlar var bence yani.
Tabii ki aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Ee, bu dediğin şey benim fitness'a alışamamamın sebebi.
Eyvallah. Eyvallah.
Çünkü ben san, seninle de geçmişte konuşurken hep şunu dediğimi hatırlıyorum. Hani fitness daha durgun bir spor.
Hı hı.
Mesela koşuya göre, yüzmeye göre sabitsin ve vücudunu geliştirmek için ağırlık kaldırıyorsun.
Evet.
Müthiş bir şey. Ama benim tercihime göre daha durgun bir spor mesela. Yüzme, koşu, atletizm vesaire bunlar aslında daha e, bana uygun sporlar. Fakat ben bu işe sürekli başarısız olduğum yerden başladım. Yani şu anda calisthenics yap- yapmaya çalışıyorum. Bu alanda ilerlemeye çalışıyorum. Hani daha çok yani yüzde doksan vücut ağırlığımla çalışmaya çalışıyorum. Bu en azından bana daha şey geliyor. Vücuduma odaklı geliyor. Benim hissiyatıma göre. Öncesinde çok fazla fitness denemem oldu. Başarısızlıklarımdan bahsedeyim kısaca. Sen de bazısına hakimsin.
Lise döneminde başarısız oldum mesela. Ee, kardeşim ve arkadaşımla fitness'a gidiyorduk. Gitmeye çalışıyorduk. Sürdürülebilir değildi. Ani bir gazla olmuştu. Başarısız oldum. O zamanlar bu kadar popüler de değildi. Neyse, üniversiteye geçtim. Hazırlık döneminde işte seninle birkaç defa spora gittik. Sen e, benden daha istikrarlıydın diye hatırlıyorum. E, Ben sürdüremedim. E, Pandemi oldu. Pandemide denedim. Sürdüremedim. Pandemide işte evdeki bir takım ağırlıklarla falan çalışmaya çalışıyordum. Sürdüremedim. Pandemi bitti, okul açıldı, sürdüremedim vesaire vesaire. Başarısızlığımın sebebini bulamıyordum ben. Ve bunun iradesizlik, yani bu spor çünkü gerçekten fitness yorucu bir şey. Vücudunu aktif olarak yorman lazım. Bunun irademle alakalı olduğunu düşündüm. Gördüm yani. Sen tam o dönemler böyle işte Hatay depremi olmuş vesaire. Tam o, o sene bana şeyden bahsetmiştin. Atomik Alışkanlıklar. Sen o kitabı okuyordun.
Evet.
Bu kitaptan bahseder misin çok kısa?
Evet, evet, evet.
Mesela tam core şeyi ne bu kitabın? Birisi okursa ya şunu kesinlikle alır dediği bir şey var mı? Bu kitap ne anlatıyor bize?
Ee, direkt aslında kitabın isminden bahsedeyim. İsmi de çok güzel isimlendirilmiş. Aslında Atomic Habits diye geçiyor.
Evet.
Atomik Alışkanlıklar. Atomik'in karşılığı aslında temel yapı taşı.
Hı hı.
Alışkanlıkların karşısı, karşısı anlamı da aslında e, bir rutine bindirebildiğin bir e, eylem düzeni diyebilirim.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve kitabın aslında temel olarak savunduğu şey şu. Alışkanlık kazanmada en önemli şeylerden birkaç kuralı var tabii bunun.
Hı hı.
Birincisi de aslında e, şöyle geçiyor kitapta. Stabilize ettikten sonra optimize etmek.
Hı
Ne demek oluyor aslında bu? Alışkanlığın miktarı veya ne olduğu önemli değil.
hı.
Bir alışkanlık kazanmak her zaman sıfırdan bire geçebilmektir aslında. Örnek veriyorum, kitap neyi bize e, tavsiye ediyordu? Kitap okuma alışkanlığı mı kazanmak istiyorsun?
Hı hı.
Kitabın kapağını aç kapat. Kitabın, kitabın kapağını aç, bir sayfa oku kapat.
Evet.
beş dakika sürmeyen bir şey.
Hı hı.
Ama burada mevzu şu. Evet, ben bu alışkanlığı sürdürülebilir bir şekilde yapabiliyorum.
Aynen öyle. Asıl amaç küçük küçük ve istikrarlı.
Evet. Kesinlikle öyle.
Büyük ve istikrarsız değil yani.
Kesinlikle öyle. İşte aslında şuraya bağlayayım. Daha demin bahsettiğimiz aslında sporda neden başarısız oluyoruz. Oraya geçeyim. Aslında spor için en önemli etken ne abi bakıldığında? Sürdürülebilir kılabilmek. Doğru mu? Bir sporu bir gün veya bir hafta çok yoğun yapmanın hiçbir anlamı yok.
Hı hı. Evet.
Hiçbir şey ifade etmiyor.
Hı hı. Evet.
Bir sporu bir yıl boyunca yapmaya başladıktan sonra aslında yeni yeni bir şeyler ifade edebiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden de aslında birinci kriterimiz sporda, birinci yapmaya çalıştığım şey aslında videonun konusu da o aslında bir noktada.
Evet.
İstikrar kazanabilmek.
Aynen öyle.
Ee, bir işte sürdürülebilir olmak. Sporda da sürdürülebilir olmak.
Hı hı.
Atomik alışkanlıklardan sonra da şöyle bir e, yol izlemiştim ben.
Hı hı.
Abi minimum evde çok az vakit alabilecek bir spor alışkanlığı ve rutine oturtayım demiştim kendime.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sanırım ben böyle kırk şınav yirmi barfix civarı başlamıştım.
Hı hı.
Bunu böyle her ay yapmaya başladım. Her ay yapmaya başladım.
Hı hı.
Ve şeyi çok fark ettim. Zor bir şey değil. Çok vaktimi almıyor.
Her gün mü yapıyordun?
Her gün yapıyorum.
Hı hı.
Sabah kalktığımda bunu yapıp aradan çıkarabiliyorum ve işlerime devam edebiliyorum.
Evet.
Kafa...
Nefsine zor gelmiyor.
Evet.
Nefsini çaktırmadan kendini geliştiriyorsun aslında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben kaç şınavla başladım? Ben de şınavla başladım.
Buyur abi, sen de hikayeni anlat.
Ben beş şınavla başladım. <laughs>
Hatırlıyorum, o günkü konuşmamızı hatırlıyorum. İşte sen de spora başlamak istiyorum falan filan demiştin.
Evet. Aha, evet evet.
Oğlum beş nala başla demiştim. Yani bir şey kaybetmez, üç ay sonra zaten kırka çıkacak demiştim falan diye.
Aynen aynen. Aynen aynen. Bunları konuşmuştuk.
Evet.
beş şınavla başladım. beş şınav çok kolay bir şey ve spor denmez buna yani.
Evet.
beş şınav çeken birisine lan bu da spor mu dersiniz, dalga geçersiniz.
Aynen öyle.
Ama o beş şınav benim o istikrarımı sağlamak için çok önemli bir şeydi. Çünkü beş sınav çekmek üç saniye falan sürüyor.
Aynen öyle. Evet.
beş saniye falan sürüyor.
<laughs>
Nefsime çok kolay geliyor. Sabah uyanıyorum. Yatağımı topluyorum çok kolay bir şekilde. Bu arada atomik alışkanlıklar, sen bunlardan bahsederken ben yatak toplama alışkanlığımı da kendime katmıştım. İlk kattığım alışkanlık odur hatta. Yatağını toplayacaksın. Günde bir sayfa kitabını okuyacaksın. O beş sınavı çekeceksin. Bu üçü arasında sürekli bunları yapıyordum ve tik atıyordum. Her gün o tiki atıyordum. O tiki atmak için yapıyordum. Buradaki amaç şu değil yani. O beş sınav çekerkenki amaç. Sonuca ulaşmak değil. Süreci oluşturmak aslında.
Aynen öyle.
Yani sonuca, o beş sınav sana sonucu getirmeyecek. Mükemmel bir vücut getirmeyecek ama senin istikrarını sağlayacak ve o süreci oluşturacak.
Evet.
Senin o vücuda ulaşman için olması gereken süreci sana oluşturan bir şey. Ve ilk ay her gün beş şınav çektim. Hiç gelişmedim. Belki yatsam yirmi şınav zar zor çekebilirdim ama gerek yok. O benim nefsimi zorlayacaktı. beş şınav ilk ay. İkinci ay on şınav. Üçüncü ayın ilk iki haftası on beş. Son iki haftası yirmi. Ve bu şekilde harbiden çaktırmadan, kendime bile çaktırmadan bunu artırmaya başladım.
Evet.
Ve bu artık hani şu anda işte plank, barfix, şınav, mekik, diğer bir takım hareketler, çok ufak tefek ağırlıklara yeni yeni geçtim hatta vesaire. Hala evde evde yapıyorum. Hala nefsime çok kolay geliyor. Bu şekilde hala bunun sürecini oluşturmaktayım ve bir iki senedir istikrarlı bir şekilde spor yapıyorum. Çok ufak tefek aksaklıklar olsa da. Yani bu gerçekten atomik şekilde başlayıp o atomların birleşimiyle e, cisimlerin oluşması gibi bir şey. Sonuç cisim, fakat oluşturan şey atomlar. Sabırlı olması gereken bir sistem bu. Çok yavaş artırıyoruz çünkü. E, fakat ben kendimi hakikaten şuna ikna etmiştim. Gerekirse beş sene bu sistemle gideceksin ve beş senenin sonunda o vücuda erişeceksin. Ve daha hızlı oldu. Hani kendimi hazırladığımdan daha hızlı ilerledi bu süreç.
Tabii canım. Tabii.
Çünkü istikrar. İstikrarın gücü gerçekten o katlanarak artışı çok değerli.
Senin bir fikrin var. Duolingo uygulaması ve sporu nasıl entegre edebiliriz gibi bir fikir. Bu, bu nereden geldi aklına? Duolingo nasıl bir uygulama?
Abi Duolingo'yu çoğu insan biliyordur büyük ihtimalle.
Hı hı.
Aslında sanırım yani dil öğrenme konusunda en fazla bunu gamification dediğimiz yönteme dökmüş bir uygulama.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Ben de yeni yeni başladım ve şeyi fark ettim. Dil öğrenmek için ben girmemeye başladım. Girip listeye bakıyorum, puanlara bakıyorum.
Evet.
Hırslanıyorum.
Aha.
Ben bu puanı geçeceğim diyorum ve bunun için dil öğreniyorum.
Evet. Tiklerini atıyorsun.
Evet, yani aslında e, şey yapmaya başladı o. İşte gamification dediğimiz şey de bu aslında.
Hı hı.
O işi eğlenceli hale getiriyorsun ve bir oyun sistemine oturttuğun zaman aslında çok daha kolaylaşıyor.
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Aynen öyle.
Bizim zaten bu tarz böyle denemelerimiz çok fazla oldu. İşte <laughs> Ölüm Ligi olsun, işte farklı spor grupları olsun, işte her gün yaptığımız sporu yazdığımız, birbirimizi denetlediğimiz bir sürü sistem deniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bir sürü sistem ya çöküyor ya devam ediyor, bir şekilde deniyor ama burada mevzu aslında olabildiğince de fazla denemek ve iyi bir sistemde stabiliteyi sağlayabilmek.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Bunlardan biri de şu an işte aslında denemeye çalıştığımız şeylerden biri de spor Duolingo'su.
Hı hı.
Abi bu spor işini aslında daha çok eve yönelik oluyor. Bu eve yönelik sporda e, bu işi nasıl Duolingo'laştırabiliriz?
Hı hı.
Bunu aslında düşünüyorduk son zamanlarda.
Evet.
Bunu nasıl gamification yöntemiyle daha eğlenceli, daha sürdürülebilir hale getirebiliriz?
Hı hı.
Aslında burada sporu amaçtan araca nasıl getirebiliriz?
Aynen öyle. Anladım.
Orada aslında oyun oynarken sporu da ona katmak gibi bir sistem oluyor bir noktada.
Hı hı. Hı hı.
Bu bence güzel bir şey spora teşvik için.
Hı hı.
Ee, bakalım nasıl olacak bu konu hakkında e, yine ilerleyen <laughs> zamanlarda paylaşırız duyurularımızdan.
Aynen. Bu da denediğimiz bir yöntem.
Evet, hatta evet.
Başarısız olursa ders çıkarıyoruz. Ol, başarılı olursa bunu alıyoruz.
Kesinlikle öyle. Zaten hayatın hayatta başka bir şekilde başarılı olma yöntemi ben bilmiyorum. Yani herhangi bir konuda bu böyledir yani.
Hı hı. Aynen öyle.
Deniyorsun. Belki on başarısızlığa karşı iki başarılı, başarılı bir şey geliyor.
Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Onları tutmaya çabalıyorsun.
Aynen öyle. Bu Duolingo şöyle bir şey. Ben de bir şey ekleyeyim. Ee, o uygulamaya girip bir zincir var Duolingo'da. Streak, yani o her gün onu yapıyorsun ve alev birikiyor.
Evet.
Hani çok popüler, gençler arasında çok popüler Snapchat mesela.
Snapchat. Evet.
Arkadaşlar birbiriyle o alevi artırmaya çalışıyor. O istikrarı sağlamaya çalışıyor ve harbiden bu iyi ya da kötü şeylere bağımlılık yapabil-, yaptırabilecek bir yöntem. Sigarada da öyle değil mi?
Evet, zinciri kırma.
Sigara çok kolay, aynen çok kolay bir ş-, e, erişilebilecek bir şey ve günde bir paket içiyorsanız kaç defa şu hareketi yapıyoruz yani neredeyse. İçen birisi mesela. yirmi dal içen birisi kaç defa şu hareketi yapıyor ve bunların hepsi zincir. Ve o zincir sağlana sağlana, ben çünkü sigaranın sadece nikotinle bağımlılık yaptığına inanan birisi değilim.
El alışkanlığı diye bir tabir var.
Alışkanlıkla o davranış bağımlılık yapan bir şey olduğu için çok ufak bir hareket ve bağımlılık yapıyor.
Evet. Tabii tabii. Evet.
E, Duolingo'da, Duolingo'ya girdiğinizde, onu buradan buraya bağlayacağım. Duolingo'ya girip iki dakikanızı ayırıp o tiki atabiliyorsunuz. O zinciri yapabiliyorsunuz.
Ama girip yirmi dakika, yarım saat de harcayabiliyorsunuz. Harcamak demeyeyim de vakit ayırabiliyorsunuz.
Evet.
Ama maksat oradaki tiki atmak ve o istikrarı sağlamak. Duolingo bu istikrar konusunda bence bayağı başarılı.
Daha önceden, daha demin de spor için bahsettiğim şey. Nefsine ağır gelmiyor. Yani seni yormayan bir şey bu.
Hah.
Bu çok önemli bir şey yine faktörlerden biri.
Aynen öyle, aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle. Asıl mevzu o. Zincir dedik. Bu sistemde, sabır edilmesi gereken sistemde yapılan bazı hatalar var. Ne? Mükemmeliyetçilik.
Evet.
Bir diğeri de Numan'ın bir önceki videoda bahsettiği rebound yasağı.
Aslında birbirine bağlantılı şeyler bunlar.
Kesinlikle. Aynen öyle. Mükemmeliyetçilik bizim düşmanımız. Neden? Çünkü bir zincir var elimizde ve istikrarla onu yapmaya çalışıyoruz. Ola ki insanız, bir gün yapamadık, iki gün yapamadık. Burada yapmamız gereken şey ne? Pes etmek mi? Ne yapmamız lazım?
Ee, birkaç seçenek var aslında önümüzde. Benim denediklerim var.
Hı hı.
<clears throat> Bir, onu şu telafi etmeye çalışmak.
Hı hı.
İki, onu görmezden gelmek.
Hı hı.
Üç, bu hataların karşısında başarısızlığı kabullenip <clears throat> bu alışkanlığı direkt aslında bitirmek ve devam etmemek.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada aslında şimdi şöyle bir yaklaşım var. Mükemmelliyetçilik demiştim mesela hata olarak.
Evet.
Ne zaman mükemmelliyetçi yaklaşsam bir alışkanlığıma, o alışkanlığı bırakmaya çok daha fazla meyilli oldum.
Evet. Beklentin artıyor.
Evet, yani beklentim artıyor ve şey oluyor. Mükemmelliyetçi biriyim.
Hı hı.
Bu alışkanlığı kaçırırsam bu alışkanlığı yapmaya layık değilim.
Hı.
Bu çok yanlış bir yaklaşım.
Evet, evet, aynen. Kesinlikle.
Ee, böyle olduğunda hiçbir alışkanlık yapamıyoruz. Çünkü LeBron James de bazı günler antrenmanı kaçırıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ee, zaten şey mevzusu, diğer rebound mevzusu falan da bunlarla bağlantılı. Onlara da bulursan.
Aynen öyle. Şimdi rebound yasağı şu aslında. Önceki videoyu izleyebilirsiniz. Ee, bence mükemmel bir video. Bir atış yaptınız diyelim basket potasına ve attınız. İkinci yaptınız, attınız. Üçüncü yaptınız, attınız. Dördüncü kaçtı diyelim. Onun reboundunu almaya, telafi etmeye gittiğinizde bu size hem efor harcatıyor, e, hem aynen öyle alış-, o atış alışkanlığından soğutuyor.
Hem de alışkanlıkları soğutuyor aslında. Evet.
Bu bir yasak. Yasak olması gereken bir şey. Neden? Çünkü atıyorum beş şınav çekiyorum ya ben veyahut da elli şınav diyeyim. elli şınav seviyesine geldiniz ve hata yaptınız. Ne yaptınız? O gün yapamadınız. Veya yapmadınız. Nefsinize zor gelebilir.
Olabilir.
elli şınavı yapmadınız. Ertesi gün o elli şınavı da katarak yüz şınav çekmek hakikaten çok daha zor bir şey yani ve ya dedirecek size. Hani ya şimdi çekeceğiz, şöyle olacak, böyle olacak.
İs-, nefsinize zor gelecek. İstikrarı sağlamakta zorlanacaksınız. Bunun yerine o günü bırakıp ertesi gün yine elli, elli, elli tekrar atış atmaya devam edeceğiz. Aslında olay bu.
Evet, kısaca böyle.
Ee, buna da bu şekilde değinmiş olalım. Yani burada ne yapılması gerekiyor? Yapılmaması gerekenleri söyledik. Ne yapılmalı? Önümüze bakmak ve sabretmek. Ve o tiki atmak. Hep önümüze bakıyoruz ve ardımızda kalana odaklanmıyoruz. Onu telafi etmeye çalışmıyoruz.
Önümüze bakmakta ben biraz şöyle bir ekleme yapabilirim.
Tamam.
Ee, aslında şey, benim çok sevdiğim bir laf vardır.
Hı.
Tanrı şu andadır diye bir laf var.
Hı hı.
God is, God lives in the present diye bir şey.
Hı hı.
O tarz yani. Abi şu an ne yapıyorsan olsun aslında. Sen hani bir saat içinde ne yapacaksan olsun.
Hı hı.
Ve bu bahsettiğimiz aslında evde günlük spor rutini de aslında buna çok yakın bir şey.
Evet.
Bugün spor yapman lazım.
Evet.
Senin iki yıl, üç yıl boyunca spor yapmana gerek yok. Bugün yaptığın sürece sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Bu algıyı oturttuğu zaman aslında şöyle bir rahatlık oluyor. Abi ben bu an, şu an beş şınav çekiyorsam veya işte ne gerekiyorsa, şu an o rutinimi yapıyorsam gerisi benim için önemli değil.
Hı hı. Hı hı.
Ben sürece bakarım, sonuca değil.
Hı hı. Aynen öyle.
Bunu oturttuğunda aslında yani bence çoğu iş çözülmüş oluyor.
Kesinlikle.
Bunu ders programına da ekleyebilirsin.
Hı hı.
İşte örnek veriyorum, e, belli görevlerin varsa, sorumlulukların varsa bunlara da yayabiliyorsun.
Evet. Hı hı.
Ve bunu oturttuğunda şöyle bir rahatlık oluyor. Abi şu anda işimi yaptım ve rahatım diyebiliyorsun.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bunun huzuru da başka oluyor bence.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Ben seni şöyle anladım. Bir sonuç var. Bu arada sonuç olmadan, hani o sonuç olmadan, yani hedef olmadan, hedeflediğimiz sonuç olmadan bunlar olmuyor. Süreç oluşmuyor.
Tabii.
Fakat e, süreç olmadan da sonuca varamıyoruz. Yani bir hedefimiz var diyelim. O hedef çok büyük bir hedef olabilir ve gözümüzde büyür ve o sonuca ulaşmak artık o kadar amaç olur ki gözümüzde çok fazla büyür ve yapamayız. Bunu parçalara ayırmak çok önemli. Dedin ya, ders çalışmada olur, kitap okumada olur, başka bir alışkanlıkta olur, sporda olur. Bunları olabildiğince parçalayarak ilerlemek lazım. Parçalara bölmek lazım. Yani beş şınav o iyi vücudun ve iyi sporun parçalanmış hali. Olabildiğince atomik parçalarına ayrılmış hali. Aslında bundan bahsediyoruz. Ve sürece yayılmış hali. Ee, bunun gücü çok başka oluyor gerçekten. Şundan da bahsedeyim. Beynimizden bahsetmek istiyorum biraz. Bir şeyi sürekli yaptığımızda istikrarla beynimizde o şeye özel bağlantılar kuruluyor.
Sinir, sinir kanalları diyor. Evet.
Aynen öyle. Beyin ilk başta bunu biraz garipsiyor olabilir. Fakat bunu istikrarla yaptıkça o bağlar kuruluyor. Yeni bir şey yapıyoruz. Beynimiz enerji harcıyor. Fakat o bağlar zamanla o kadar kuvvetleniyor ki artık onu kopardığımızda beş senedir her sürekli spor yapıyorsun, çok düzenli diyelim. Onu kopardığında beyin diyor ki kardeşim ben kendi bağlarımı buna göre dizayn ettim ve güçlendirdim.
Hani sen niye bunu koparıyorsun, bana bunu ver oluyor aslında.
Aslında yapmamak da zorlanıyor. Yapmak da değil de yapmamak da zorlanıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sigarada nasıl oluyor? Kötü bir alışkanlık ama alışkanlık, iyi ya da kötü. Beyin ona, onun için bağlar kuruyor ve sigara içmediğimizde o bağları istiyor. Ben buna göre kendimi dizayn ettim. Nerede bu? İyi bir alışkanlık, kitap okumak. Ben buna göre kendimi dizayn ettim. Nerede bu? Bir takım düşünün. Beşiktaş olsun. Hadi ben Beşiktaşlıyım. O Beşiktaş'tan örnek vereyim. Başına bir teknik adam geliyor. Şenol Güneş. Tamamen yeni bir bağlantı. Ve Şenol Güneş başkanla konuşuyor ve yeni yeni oyuncular istiyor. Yeni sinir bağları kuruyor. Yeni kimyasal bağlar kuruyor. Futbolda da kimya deniyor ya, kimya uyuşması. Şenol Güneş kuruyor. Başta çok büyük başarılar elde edilemiyor. Sonuca ulaşılamıyor ve, ama süreç oluşuyor bir şekilde. Bir sene başarı elde, elde edilemiyor. İkinci sene biraz daha ediliyor. Üçüncü sene başarı geliyor. Sonra dördüncü sene Şenol Güneş istifa ediyor ya da başkan onu kovuyor. Bu sefer bağlar diyor ki hem takımdaki oyuncular hem taraftarlar vesaire diyor ki kardeşim biz buna göre sistemimizi kurduk. Bu alışkanlık nerede? Bu Şenol Güneş alışkanlığı nerede? Gibi bir şey bu aslında yani somutlaştırmak gerekirse. Ee, bence sistemimiz hakkında birçok şeyden bahsettik. Eklemek istediğin bir şey varsa ekleyebilirsin.
Ya genelde videolarda bu tarz konularda şey yapıyoruz. En son kısa bir öneri tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Birkaç madde sıralıyoruz.
Hı hı.
Ben birkaç madde sıralayabilirim.
Olur.
Ee, spor üzerinden yola çıktık ama bunu her alışkanlık üzerine konuşabiliriz.
Kesinlikle aynen öyle.
Alışkanlık kazanmak isteyen bir insan ne yapabilir? Buradan şunları söyleyebiliriz. Bir,
Hı
o alışkanlıkta başarısız olduğunda bunu dert etmemek ve bu başarısızlığı alışkanlığın hepsine yaymamak.
hı. Hı hı.
yüz günlük alışkanlığın aslında karşılığı yüz gün değil bir gün. Bir gün olmuyor aslında.
Hı hı.
O yüz günün süreci oluyor. İki, bu alışkanlığı öyle bir kolay halde başlat ki alışkanlığını kazandığını kendin bile fark et.
Hı hı. Hı hı.
Bir süre sonra bunu otomatik yapıyor ol.
Hı hı.
Üç, bu otomasyonu kazandıktan sonra onu optimize etmeye çalış.
Evet. Hı hı.
Bence bu üçü alışkanlık kazanmak isteyen bir insan için yeterli olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Kitap önerimiz Atomik Alışkanlıklar.
Otomatik alışkanlıklar.
Tekamül olarak, Tekamül ekibi olarak.
Her zamanki gibi.
Bir de arada Ege Fitness izlenebilir.
Kesinlikle o da <laughs>
<laughs> Ege Fitness izlenebilir.
Ege Fitness'a da bu ara üzüldüm.
Geçmiş olsunlarımızı iletelim buradan.
Evet, buradan selam, selamımız olsun gerçekten.
Eyvallah.
<laughs>
Benim başka ekleyeceğim bir şey yok.
Benim de yok. O zaman kapatıyorum arkadaşlar.
Görüşmek üzere.